Herkese merhaba <laughs> arkadaşlar. Bugün küpü yapmaya çalışacağız. Hiç umudum yok ama bakacağız. Bilmiyorum yapabilecek miyim?
Hadi bakalım Melis.
<laughs> Nasıl yapacağım bilmiyorum ama ya çok zor bir şeye benziyor. Bir şey söyleyeceğim. E burada sarıyla alakalı bir şey yok ki. Ben nasıl tamamlayayım bunu?
Yapabilirsin, yapabilirsin. Onu bozduk, bozduktan bozduktan sonra tabii bir daha yapamıyorsun.
Üç tane kalıyor.
Bakalım.
Sarıyı yapmaya çalışıyorum da olmuyor ya. Durun, beyazı yapacağım.
Yaparsın, yaparsın hadi.
Baksana böyle oluyor ya.
Hadi yaparsın.
Beyaz yapılmıyor. Ee, sarı en kolayı.
Hadi bakalım, hadi Melis yaparsın.
Ya buradaki ne burada ya? Burada olması gerekiyor. Allah Allah. Böyle <laughs>
Bunu çok kısa sürede yapanlar var biliyor musun? iki dakika içinde yapanlar var.
böyle çık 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 bitti.
Acaba videonun sonunda Melis yapacak mı?
Nasıl yapacağım baba?
Yapacak diyenler like atsın.
Bak böyle oluyor. Ya.
Videomuzu beğensin.
Hadi.
Videonun sonunda iki dakika içinde Melis yapacak mı? Birdenbire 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 kendi kendine hızlı bir şekilde halledebilir Melis onu. Hızlı bir şekilde yapabilir.
Bu en en fazla böyle oluyor ya.
Birdenbire babam sürpriz deriz ve olmuş olur. Aa, bir dakika. Helikopter figürü burada çıktı.
Ama buralar olmuyor ya.
Bakayım.
İki tanesi burada çık.
Helikopter çıktı.
Ama bu nasıl buraya gelecekti, bu buraya gelecek ya?
İşte onu yapacaksın. Bilmiyorum nasıl yapacaksın.
Onu kimse yapamaz ya. Öyle olmaz ki.
Yapabilirsin belki.
Dur dur.
Yaparsın yaparsın sen.
Ay daha kötü oldu. Yine üç tane oldu. Nasıl ya? Ya ben bunu buradan koparıp buraya <laughs>
Karma karışık oldu. Karma karışık oldu.
daha karıştırdım.
Sinirlenip sakın bırakıp gitme ha, kırma.
Bilmiyorum baba. <laughs> Zor durumda kalırsam yapacağım çünkü siniri bozuluyor insanın. Şuna bak ya.
Evet.
Baba bir türlü ben yapamadım, olmuyor ya.
Olmuyor mu?
Bak sarıya yapmaya çalışıyorum.
Melis yaparsın.
Olmuyor. Yani <laughs> bak sarıya yapmaya çalışıyorum. Tamam, buraları yaptım.
Evet.
Üç tane kalıyor.
Hadi.
Üç tane en fazla zorlayayım.
Hadi ne olur yap, yap artık.
Bir tane kalıyor. Baba imkansız ya. Olmaz bu ya.
Ee, kısa sürede yapamaz mısın?
Şuna bak.
Yaparsın ama çok kısa sürede yapamazsın.
Hayır, zorlasam iki tane anca boş kalır da bu kapanmaz. Çok zor.
Biz onların hepsini tek tek parçalayalım bence. Anca öyle tekrardan monte edersek belki yerine getiririz.
<laughs> Nasıl yapacağız ya?
Başka da olacak gibi değil.
İyi ya, acaba İpek yapar mıydı?
İpek nasıl yapsın ya?
Nasıl yapsın değil mi?
Ama çıkmıyor, yok ya. Olmuyor ya bu.
Çıkmadı mı?
Baksana şuna. Aa.
Aa.
Olmuyor bir. Olmuyor baba ya.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ya ben bırakacağım bunu.
İyi tamam, hadi bırak. Hadi bırak.
Ben oynamayacağım. Niye baba çağırdı? Ya olmuyor ki.
Ben de yapamadım, ondan seni çağırdım.
Ha, hayır.
Belki yaparsın diye.
Onlar hile yapıyordur ya.
Ya çok çalışıyorlar, yapıyorlar.
Bu olmaz ki. Bu olmaz olmaz.
Bu zaten çok karışık.
Ya küçücük bir de ya. Nasıl yapıyorlar bunu böyle? Bitti. <laughs>